Yeah.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Onur Uğur. Öncelikle EasyCam ailesi olarak 2024 yılının hepimiz için sağlıkla ve bol kazançla geçmesini diliyoruz. Geçtiğimiz ay düzenlediğimiz ilk webinarımızda 2024 versiyonumuzda güçlendirdiğimiz patikasız programlama sistemimizin EasyMill frezeleme paketlerine getirdiği yenilikleri örneklerle paylaşmıştık. Webinarımızın kaydına YouTube EasyCam Türkiye kanalından ulaşabilirsiniz. Bugün sizlerle ağırlıklı olarak patikasız programlama sistemimizin 4 eksen ve 2 eksen EasyTurn tornalama paketlerine getirdiği yenilikleri örneklerle paylaşacağız. Sunumumuza geçmeden evvel sorularınızı sohbet penceresinden ulaştırabileceğinizi hatırlatmak isterim. Şimdi EasyTurn 2024 yeniliklerine kanal atla seçeneğiyle başlayalım. Kanal atla seçeneği aslında 2023 versiyonumuzda EasyTurn ve EasyTurn Express paketlerimizde yerini almıştı. 2024 versiyonunda üzerinde geliştirme ve uygulama alanlarına kritik dokunuşlar yaptık. Önceki versiyonda yalnızca kanal takımları ve kanal operasyonlarını destekleyen bu özellik artık diğer operasyon tiplerini ve takımları için de kullanılır hale geldi. Çünkü örneğin kaba veya finish operasyonlarında bazı bölgeleri atlamamız ve bir sonraki operasyona bırakmamız gerekebiliyor. Atlanacak kısımları belirlemek için ekstra bir patika oluşturma ihtiyacını ortadan kaldırdığımız için dış çap, iç çap, alım bölgelerindeki kaba ve finish operasyonlarında sık kullanılacağını düşünüyoruz. Tabii bu programlama süresine de doğrudan etki eden güçlü bir seçenek oluyor. Şimdi örneğimizde kanal atla seçeneğini inceleyelim. Gördüğümüz gibi EasyTurn'de bu kısımları pas geçmek istiyoruz. Kaba bir finish yapacağız. EasyTurn arka plan hesaplama algoritması takım bilgisi sayfasında takım genişlik değerini 10 katı kadar olan mesafelerden büyük kanal benzeri bölgeleri pas geçmek üzere çalışıyor. Yani mesela şu alanımızın bir ölçüsüne bakalım. Atlamayı istediğimiz Kısım 105. Yani biz buraya altılık takımla girdiğimiz zaman bu kanala takım girecektir. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. İşlem bilgilerinde kanal atla seçili olması gerekiyor. Takım yolumuzu hesaplayalım. Gördüğünüz gibi altılık takımla kanala girdi. Peki biz 10 katı diyorduk. 105. Biz 11'lik, yani örnek olarak 12'lik takımla kabasını almak istersek hiç bu kanala da girmesini istemiyoruz. Takım yolumuzu hesaplayalım. Gördüğünüz gibi direkt olarak pas geçmiş oldu. Ve izlediğiniz, takip ettiğiniz gibi herhangi bir patika oluşturmama gerek kalmadı ya da bir çizim yapmama gerek kalmadı. EasyTurn'un algoritması bunu otomatik olarak hesaplamış oldu. Tabii bu bize ne sağlıyor? Şu anda CAM sürecimizi daha da hızlandırmış oldu. Tabii bunu da belirtmek istiyorum ki takım bilgisi sayfasında bu genişliğimiz, takım genişliği yalnızca bu amaçla kullanılıyor. Takım genişliği çarpı 10 değerini de sadece Z eksenindeki atlanacak mesafenin sınırlanması için kullanıyoruz. Evet, diğer özelliğimiz. Evet, EasyTurn'daki diğer yeni özelliklerimizden profil finish, giriş çıkış parametreleri. Bu özelliğimiz EasyMill frezeleme paketlerimizdeki kontur kesim işlemlerinde esnek başlama bitiş hareketleri için bulunan ve zaten bulunması da zorunlu olan önemli bir özellikti. Patikasız sistemin kullanımı arttıkça tornalama paketlerimizde de kullanmak istedik ve bu şekilde adapte ettik. Şimdi örneğimizde daha iyi anlatacağım. Yine aynı parçada bunu size gösterebilirim. Biraz daha büyütelim. Profil finish işleminde işlem bilgileri bölümünde giriş çıkış parametreleri kısmımız var. Bu butona bastığımızda açılan penceremizde eğrisel giriş çıkış, çizgisel giriş çıkışları verebiliyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Bu bize güvenli hareket mesafelerini kendimizin belirleyebilmesini sağlıyor. Ve bu oldukça da esneklik kazandırmış oluyor. Şimdi giriş mesafemizi verelim. Giriş yayını mesela 0 verelim. Bir bakalım. OK diyorum. Takım yolumu hesaplıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir pahta olduğu için şu şekilde bir takım yolu hesapladık. Şimdi çizgisel girişe bakalım.
Daha 20 verelim. O da 90 verelim. Bekleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi oluşturmak istediğimiz güvenli mesafeyi bu şekilde giriş çıkış parametreleri değeri girerek oluşturmuş oluyoruz. Bu özellikle gerektiği durumlarda takım yolunu stok sınırının dışına çıkarmak istediğimizde de kullanabiliriz ve oldukça bize pratiklik kazandırmış olur. Şimdi diğer özelliklerimiz için Kadir Bey'e sözü bırakıyorum.
Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Uğur Bey'e teşekkür ederiz anlattıkları için. Bugün sizlere EzTurn ve EzTurn Express'te yapılan bazı yeniliklerden bahsedeceğim. Bunlardan ilki çubuk patikası ve EasyCam'e aktardığımız katı modelin otomatik olarak Z eksen doğrultusunda yerleşimi olacak. Diğer bir özelliğimiz olan, yeniliğimiz olan şablon yönetimi olacak. Nedir ve bize sağladığı kolaylıklardan bahsedeceğim ve son olarak da bugünlük bahsedeceğim yenilik kesme sınırlarının ayarlanması olacaktır. İlk yeniliğimizle başlayalım. Çubuk patikası tanımlı ile tek pencere içerisinden çubuk türünü ve malzeme seçimini yapabilir, hızlıca kütük bilgilerini doldurabilir ve aktarılan katı modelin yönü ters ise yine aynı pencereden değiştirerek CAM yapmaya başlayabiliriz. Şimdi bu yeniliğimizi örnek üzerinde beraber görelim. Aktarmış olduğumuz katı bu şekilde geldi. Otomatik olarak Z eksen doğrultusunda tornalama menüsünden çubuk patikasına tıklıyorum. Ve burada çubuk türünü belirleyebiliriz. Yani burada malzememiz dolu bir malzeme mi, boru bir malzemeden mi işleyeceğiz? Onu belirtebiliriz. Malzememizi seçiyoruz ki bu diğer bir şablon, yeniliğimiz olan şablon için bizim için önemli bir konu olacak. Ve daha sonra burada bir kereye mahsus takımın dışını, parçamızın dış sınırlarını bulması için hesaplaya basıyoruz. Daha sonra burada gerekli bir yerleri doldurarak kütüğümüzü oluşturuyoruz ve modelin yönünü model yönü çevir ile tıklayarak çevirmiş oluyoruz. Ve şu an programımız CAM yapmak için hazır oluyor. Diğer bir yeniliğimiz olan şablon yönetimi ise malzeme özelinde takım şablonları oluşturmaya yarıyor. Takım şablonları malzeme özelinde oluştuğu için çelik malzemesinde daha önceki alüminyum için oluşturduğum malzeme şablonları görmüyorum. Ve böylelikle takım şablonları sayesinde her defasında takım numarası, işte finish paylarını, devir ilerlemelerini yazmak yerine bir kereye mahsus dolduruyorum ve tekrardan işlem yapacağım zaman hızlıca seçip programlamaya başlıyorum ve böylelikle CAM süresini basitleştirmiş ve hızlandırmış oluyoruz. Anlatacağım son yenilik ise kesme sınırların belirlenmesi dedik. Daha önceki işlemlerde, daha önceki versiyonlarda tekrardan işlemin içine girip sağ sol sınırları elle manuel olarak değiştirmemiz gerekiyordu. Bu durum artık katı model ve 2024'te daha da hızlandığı için o yenilikten bahsedeceğim. Şimdi örneğimize geçecek olursak burada işlemleri yapılmış bir örneğim var ve daha sonradan çap tornalamanın sınırlarını değiştirmek istiyorum. İşlemimi seçiyorum ve takım yolunu şu şekilde görüyoruz. Daha sonra tornalama menüsü altında bulunan sol sağ limitlere tıklıyorum ve burada istersek nokta yakalamaların da yardım alarak istediğim bir aralıkta belirliyorum ve onaylayıp tekrardan takım yolu oluştur dediğimiz zaman direkt hızlıca adapte oluyor. Aynı şekilde iç ve dış çapı da yine nokta yardımlarını kullanarak oluşturabiliriz ve böylelikle kesme sınırını sonradan işlemleri oluşturduktan sonra da değiştirmemiz mümkün oluyor. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Sözü İlker Bey'e aktarıyorum.
Herkese merhaba, adım İlker Akgündüz. Ben de bugün sizlere iki özelliğimizden bahsedip daha sonra sunumun tamamında anlatılan, yani diğer arkadaşlarımın anlattığı konular hakkında da sorularınız olursa onları cevaplamaya çalışacağım. Bugün benim anlatacağım maddelerdeki ilk konumuz patikasız sistemde çalışırken programın parça üzerindeki kanalları otomatik algılaması ve bunun temeli hakkında biraz bilgi vermek olacak. İkinci konumuz ise yine bir saniye. Yine patikasız sistemde çarpma kontrolü özelliği sayesinde oluşan güvenli takım yolları olacak. Özellikle giriş ve çıkış hareketlerindeki parçaya yaklaşma ve operasyon bittikten sonra parçadan ayrılma esnasındaki hareketlere göz atmış olacağız. Hemen birinci konumuz ile başlayalım. Kanal operasyonlarında otomatik algılama, sisteme yeni versiyonla birlikte dahil edilen patikasız kanal algılama özelliği hemen hemen tüm torna parçalarının işlenmesinde sıkça karşılaşılan kanal bölgelerinin operasyonlarını oluşturmayı kullanıcılar için daha da kolaylaştırıyor artık. Dış çap, alın veya iç çapta yer alan kanal olarak ifade edebileceğimiz bölgeler sistem tarafından otomatik olarak algılanabiliyor. Parçayı açtıktan sonra kanal operasyonu için bir step oluşturup herhangi bir patika veya sınır vermeden takım yolu hesapladığımızda operasyonun içinde seçilen takımın genişlik değerinin 10 katı kadar olan sınır dahilindeki kanal bölgelerinde takım yolları oluşacaktır. Bu 10 katı kadar sınır dahilindeki ifadesini birazdan açacağım parça üzerinde daha net bir şekilde anlayacaksınız. Öncesinde bir sonraki slaytla sistemin kanalları neye göre algıladığından kısaca bahsedip konuyu tamamlayalım.
Patikasız sistemle otomatik kanal algılamayı kullanırken bu detayları bilmemiz takım yollarının oluştuğu bölgeleri anlamamız için bize yardımcı olacaktır. Sistemde temel olarak 3 ana konu var diyebiliriz ve bu anlatacağım bu konularla tüm modeller üzerinde işlem esnekliğine sahip olup parçalarınız üzerindeki kanal bölgelerini operasyon içerisine dahil edebilecek veya hariç tutabileceksiniz. Davranışlardan ilki olan otomatik kanal algılamada ne oluyor ona bir değinelim. Kanal bölgelerini bulmak için kullanıcının kısmi yüzey veya sınır vermesine gerek yok. Bu noktada işin içine 3. resimdeki özellik giriyor. Takım bilgisi sayfasında yazan takım genişliği değeri bölgelerin bulunup takım yolu oluşmasında birinci etken olarak çalışıyor. Yazan değerin 10 katı kadar genişlikteki kanallar kabul edilip takım yolları oluşturuluyor. Örneğin burada yazan genişlik değeri yerine 3 mm yazdığınızda 30 mm altında kalan bölgeler, 30 mm genişliğinin de olan bölgeler kanal olarak algılanacak. Onun üstündeki genişlikteki bölgeler kanal dışı tutulacak. Oralarda takım yolları oluşmayacak. Peki sistemin otomatik olarak bulduğu bölgelere ekleme veya bulunan bölgelerden bazılarını hariç tutmak gerekirse ne yapılması gerekiyor? Bu noktada da sol ve sağ limitleri komutu işin içine giriyor. Bu komutu kullanarak çalışılacak sınır aralıklarını manuel olarak belirleyebiliyoruz. Bu anlattığım konuların kombinasyonlu kullanımı daha önce de dediğim gibi sunum sonunda açacağım parça üzerinde uygulama yaparak sizlere göstereceğim. Şimdi diğer özelliğimize yani çarpma kontrolüne geçip onu da anlatalım. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi sol taraftaki resimde gösterilen özellikle iç çaplarda yer alan kanal işlemlerinde veya kısmi olarak işlenecek bölgelerin öncesinde yüksek duvarlar veya engeller diyelim olduğunda buradaki gibi bölgelerin patikasını oluştururken giriş çıkış hareketlerini manuel olarak ve hızlı hareketle tarif etmemiz gerekebiliyordu. Patikasız sistemin olmadığı eski sürümlerde bu davranış hala aynı. Yani kullanıcılar giriş çıkış hareketlerini tarif etmeliler. Yeni versiyonda ve katı model üzerinde patikasız çalışma sisteminde artık giriş çıkış hareketlerini tanımlamamıza gerek kalmıyor. Sağ taraftaki resim aynı bölgenin patikasız sistem ile işlenmiş hali ve görüldüğü üzere herhangi bir hızlı hareket ile yol tarifi bulunmamakta. Gördüğümüz bu mavi hat patika değil burada. 4/3 kesit görünümünde parçanın hatlarının belirginleşmesi için kullanılan bir görsel sadece. Sistem güvenli işleme için gerekli olan parçaya yaklaşma ve operasyon bittikten sonra parçadan ayrılma hareketini kendisi belirliyor.
Anlattığım bu iki özelliği parça üzerinde gözden geçirelim ve daha sonra sunumu bitirip sorularınıza geçelim isterseniz. Sıfırdan stok belirleme ile başlayalım. İlk parçayı açtıktan sonra ilk yapmamız gereken hareket çubuk patikası tanımlamak olursa ilerleyen süreçte sınır belirleme aşamalarından kurtulmuş oluruz birçok noktada. Kadir Bey'in anlattığı gibi burada çubuk türünü seçip isterseniz konik bir hat veya boru şeklinde bir malzeme belirleyebilirsiniz. Ben şimdi silindir olarak bırakıyorum ve hesapla diyorum. Bunu yapıp OK'ye basarsam eğer parça sınırları otomatik olarak bulunacak. Yani dış çap ve alın tarafı 0'a 0 olarak bir malzemeden işlenecekmiş gibi davranılacak. Eğer bağladığınız parçanın üst çapında veya alnında fazla bir pay varsa onu da buradan tarif edebiliyorsunuz. Örneğin ön çakışmaya 1 milimetre yazıp hesapla tuşuna bastıktan sonra çapında da 92 yazarak 2 milimetre kabuk olduğunu belirtiyorum. Yine Kadir Bey'in söylediği gibi eğer model tersse, yani arka tarafını işlemek istiyorsanız World koordinat sistemini tek bir tuşla çevirebilirsiniz. Veya arka tarafını subspindle'la işleyecekseniz eğer ikinci aynada bu işareti tikleyip direkt subspindle koordinat sistemini tek seferde arka tarafa yerleştirebiliyorsunuz. Ben şu an bu haliyle OK dedim ve gördüğünüz gibi alın tarafında 1 milimetre ötelenmiş, yani ham işlenmemiş parçam 1 milimetre kabuk, çapta da 2 milimetre geniş bir şekilde oluşturuldu. Daha sonra şablon kullanımıyla birkaç işlem oluşturalım. İlk işlemimiz alın tornalama olsun. Alın tornalama geldiğinde artık işlem adını verdiğimiz pencere altında daha önce kaydedilen şablonlar yer almaktadır. Bu şablonları ben şu an alüminyum malzeme içerisine kaydettiğim şablonlardan getiriyor karşıma. Alın işlemi için 0860 uç açısına sahip takımı seçtim ve onayladım. Bütün bu bilgiler birinci ve ikinci sayfadaki bütün bilgiler şablondan çağrıldı. Finish payıyla, paso ilerleme, devir bilgileriyle beraber. Burada paso miktarını biraz düşürelim. Bakın kapat dedikten sonra şu an takım yolu hesapla dersem bu bölgelere de işleme yapacaktır. Bu bölgelerin sınırlamasını artık eskisi gibi çubuk patikasında tek tek değer girişleri yapmadan işlem seçiliyken sol sağ limitler ve iç dış çaplar komutlarını kullanarak yapabilir hale geldim. Sınırları verirken kesit görünümünü de açarak işleri biraz daha kolaylaştırıyorum. Burada tıklayacağım noktaları daha rahat seçebilir hale geliyorum kesitler görünümünü açarak. Önce sol sağ limitleri belirleyelim. Sol limitim parçanın 0'ı, sağ limitim 1. Bu halde bırakırsam sadece buraya takım yolu oluşacaktır. O yüzden iç dış çaplar komutunu alıp Merkezin ve dış stoğumun ölçüsünü tıklayıp takım yolu oluşturduğumda artık gördüğünüz gibi alın işlemi gerçekleşmiş oldu. Bu stoğu artık görmek istemiyorum. O yüzden arkaya gizleyeceğim. Bir işlem daha yapalım. Çap tornalama işlemi ve finish işlemleri. Orada da Uğur Bey'in anlattığı kanal atlama ve genişlik ilişkisinden tornalama tarafına girdim. Çap tornalamadan yine şablon kullanarak R0855 olan takımımı seçip sadece takım no'sunu değiştirip tamam tuşuna basıyorum. Takım yolu hesapla dediğimde bakın takım yolu neye göre oluştu? Belirlediğim stoğ'a göre oluştu. 92 çapından 1 milimetre payı paso ilerleme paso miktarım 1,5 olduğu için tek geçiş yaparak arkaya kadar ilerledi ve buradaki kanallar atlandı. Peki birincisi bu sınırlamayı yapmak istiyorum. Yani arkaya kadar işlemesini istemiyorum. Diyelim ki ben bu parçayı arka tarafını dediğim gibi sub spindle'da veya işte ters takımla işlemek istiyorum. O yüzden bu işlemdeki sınırımı burada bitirmek istiyorum. Yine aynı şekilde sol sağ limitler komutunu kullanarak yapacağım burada. Sol limite bir kere tıklıyorum. Sağ tarafa bir kere tıklıyorum ve takım yolu hesapla dediğimde sınırlamanın gerçekleştiğini görüyorum. Şimdi biraz da şu bölgeye odaklanalım. Şimdi bu bölge biraz tartışmaya açık bir bölge. Yani tartışmaya değil de tercihe göre değişebilecek bir bölge. Kanal takımıyla da işlenebilir, tercih edilebilir veya dış çap takımıyla da işlenebilir. Ben kanal operasyonu anlattığım için kanala bırakacağım burayı ama eğer ki dış çap takımıyla işlemek istenirse ne yapacağız ona bakalım. Uğur Bey'in bahsettiği genişlik konusuna tekrar değineceğiz burada. Bakın 5 yazdığı için 5 çarpı 10 50. Yani bu bölge 50'den küçük olduğu için girmedi. Gidip bu bölgeyi mesela 1 yazdığımda bu bölgeler atlandı ama burası artık çap tornalamayla işlenebilecek hale geldi. Buradaki hareket tabi biliyorsunuz bu şeyle alakası yok. Kanalın genişlik bilgisiyle olan bir şey değil. Bu takımın arka açısını gözettiği ve parçayı bozmaması için yapması gereken, oluşması gereken takım yolunun gidiş şekli. Şimdi buradaki genişlik kısmı tekrar Uğur Bey'e atıfta bulunarak dediğimiz gibi herhangi bir elinizdeki takımın genişliğiyle alakası yok. Buradaki genişliği sadece işlemek istediğimiz bölgeleri filtrelemek için, sınırları değiştirmek için kullanıyoruz. Bunu tekrar belirtmekte fayda var. Ben yine burayı 5 olarak bırakacağım. Kanal işleminde işleyeceğim diyorum mesela. Aynı şekilde bu bölgeye profil finish işlemi oluştururken de yine aynı şekilde genişlik bilgisi veya sınır kullanabilirsiniz.
Kanal işlemine geçmeden önce yine Uğur Bey'in anlattığı ikinci maddeyi göstermek istiyorum. Şimdi bu parça üzerinde de olabilir veya başka parçalarda da gerekebilir. Parçanın orta tarafını işlemeniz, kaba veya finish olarak işlemeniz gerekebilir. Örnek olarak vermek gerekirse, örneğin işlediğiniz parçayı finish attınız, ölçüsünü kontrol ettiniz, ölçüsü daha istediğiniz noktaya gelmemiş. Bir tur daha finish ile geçmek istiyorsunuz ve sadece belirli bir bölge yapmak istiyorsunuz. Yani şöyle bir işlem gerçekleştirelim şurada önce. Profil finish'e geldim. Buradan finish takımlarından takımımı seçtim. Sınırını verdim. Şurayla şurası arasında hareket et dedim. Kanal atla özelliğini kapatacaktık. Burada pardon, özür diliyorum. Evet. Şimdi buradaki davranışa baktığımız zaman giriş hareketleri 90 dereceyle ve çıkış hareketi de 90 dereceyle gerçekleşiyor. Ve tam yüzeyin üstünden başlayıp yine sınır olarak da yüzeyin aynı hizasında biterek çıkıyor. Ben bu bölgeye birkaç tur üst üste finish atacağım için mümkün buradaki hareket boştan girip şöyle biraz da uzaklaşarak çıkmak istiyorum. Burada artık giriş çıkış hareketlerini kontrol ederek bunları sağlayabiliyorsunuz. Giriş çıkış parametrelerine girip önce yay hareketi olarak 45, 3, 45 yazdım ve çizgisel olarak da sadece girişe 3 milimetre uzaktan gir dedim. Takım yolu hesapladığım zaman artık giriş hareketinin şu noktadan 3 milimetre uzaklaşıp 3 radyüsle beraber gerçekleştiğini ve çıkış hareketinde uzayarak gerçekleştirdiğini görebiliyorsunuz. Yani patikasız sistemde bir patika oluşturamadığımıza göre bu şekilde bir müdahalenin olması gerekliydi ve bu özellik getirilmiş oldu. Burası eğer fazla veya az geldiyse dediğim gibi buradaki değerden oynayarak istediğiniz gibi giriş çıkış hareketlerini kontrol altında tutabiliyorsunuz. Kanallara bakalım. Kanal açma operasyonlarından dışarı, yani dış çapta yapacağım için external olarak adlandırdığım şablonu seçiyorum. Takım numarası verdim ve genişliğim 3. Bu halde takım yolu hesapladığım zaman program sadece bu iki küçük bölgeye takım yolu oluşturdu. Tekrar tekrar genişlik bilgisinin üzerinden geçmek istiyorum. Buraya bakın 4 yaptığım zaman artık bu bölgede işlem içine katıldı. Çünkü bu bölgenin genişliği şöyle bakarsak 33 nokta küsür. Yani 40 milimin altında olan bölgelere takım yolu oluştu.
3 yazdığım zaman 30 olduğu için 30 mm üstündeki bölgelere takım yolu oluşmadı. Şimdi sizin aklınızda belirebilecek olan soru şu. Eğer benim kullandığım takım, makinamda bağlı olan takım 3 ise ve ben bu takımla burayı da işlemek istiyorsam aynı işlem içerisinde ne yapacağım? Yine az önceki örneklerde yaptığımız gibi sol sağ limitleri belirleyeceğiz. Sol sağ limiti şu şekilde işaretlediğimde gördüğünüz gibi artık üçlük takım buraya da takım yolu oluşturdu. Buraya da işleyebilir hale geldik. Şunu da unutmadan eklemek istiyorum. Program bütün işlemlerde takım yolunu oluştururken seçtiğimiz takımın yönüne bakıyor. Yani örneğin şu içerideki kanal için konuşuyorum. Gidip burada internal takım, yani iç çapta kullanılacak yönü o tarafa doğru bakan bir takım kullandığımda ve sınırı da şu şekilde belirlediğim zaman sadece buradaki, yani iç taraftaki kanallara takım yolu oluşturacaktır. Gerçi birinci işlemimizde de external takım seçtim. Gidip buralara takım yolu oluşmadı veya arka tarafa gitmedi. Sadece dış çaptaki bölgelerin kanallarında etkili oldu. Yine alın tarafında bir işlemimiz olsaydı oradaki kanalları da alından bakan takımı seçtiğimizde rahatlıkla oluşturabilecektik. Burada delik delme işlemleri de gösterelim. Matkaplamadan örneğin buranın çapı 26. Diyelim ki U drill ile delmek istiyorum. Takımımı seçtikten sonra hiçbir şey yapmadan takım yolu hesapla dersem program otomatik olarak parçanın sınırlarının dışına patlayacak şekilde bir takım yolu oluşturacaktır. Bunun sınırını vermek için sol sağ sınırlarını kullanmıyorum. İşte atıyorum parçanın bu kısmına kadar delip arkadan devam edilecek şartlar olursa eğer buraya gelip yine paso miktarını elle girip takım yolu oluşturarak istediğiniz derinliği de böyle manuel olarak değiştirebiliyorsunuz. Bu parça üzerinde ve genel olarak anlatılanlar üzerindeki uygulamam bu kadar. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. İlerleyen webinarlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.